Arkadaşlar Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size bu evi tanıtmaya çalışacağız. Biraz drone görüntülerine bakalım. Çünkü bahçenin içinden başladık. Dışarıyı da biraz göstermiş olalım. Tepeden, havadan azıcık da olsa drone görüntülerini gösterelim. Şimdi dönelim evimizin fiyatına, özelliklerine. Fiyat on üç milyon sekiz yüz bin T L. on üç milyon sekiz yüz bin T L. Evimiz üç yaşındadır. İskana alınmış kat mülkiyetidir. Full eşyalı, çok ekstralı bir evdir. İçi dışından daha iyi. Birazdan içini de göstereceğiz arkadaşlar. Denize iki kilometre yakınlıkta, arsası üç yüz üç metrekare, şehrin Cumhuriyet Caddesi ile iç içe. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de komşu. Bir daha hafızanızda kalsın diye söylüyorum. Fiyat on üç milyon sekiz yüz bin T L, arsası üç yüz üç metrekare, denize iki kilometre yakınlıkta, üç yaşında full eşyalı bir ev. Bu alan, bu alan salon ile mutfağın ortak kullanım alanı bir terastır. Yanında da havuz var. Şimdi ne yapalım? Dışarıdan, evin bahçesinden gelelim. Bahçeleri böyle biraz betimleyelim. Sonra da evin içini göstereceğiz. Şimdi bahçeye doğru, yani evin dışına doğru, bahçenin dışına doğru çıkacağız arkadaşlar. Havuzu da böyle teğet geçerek yapacağız. Otopark için güzel bir yer yapılmış. Tabii bu evi üç yıl önce biz tanıtınca orijinal hali böyle değildi. Birileri bir ev alınca çok ekstralar, detaylar yaparlar. İşte bizimkiler de aldıktan sonra birçok ekstra detay yapmışlar. Şimdi burası ne? Araç otoparkını göstereceğiz. Yağmur da biraz hafif böyle tiseliyor yağmur vururken, cama dalarken gece gama gibi. Burası araç otoparkı arkadaşlar. Araç otoparkının üstünü de güneşten bir şeyde muhafaza etmek için bizimkiler kapatmışlar. Kamera sistemi var, yerden ısıtma var. Fankoil ısı sistemi var. Eşyalar da güzel. İçeride birçok yeni nesil İtalyan boyalar da kullanılmış. İtalyan boyalar biraz yük, pahalı olduğu için herkes kullanmıyor. Bu da evin çelik kapısına giden yol arkadaşlar. O taraftan dolanıp çelik kapıya doğru geleceğiz. Havuzumuz burada. Havuzun yanı başında bir de jacuzzi var. Salon ve mutfağın ortak kullanım alanı bir teras da yan tarafta var. Havuzumuz bu. Şelalede duvara koymuşlar. Oradan havuz faal olduğu zaman oradan bir şelale de akıyor. Şimdi böyle yol aldık. Barbeküye doğru gidelim. Sonra da evin içini göstereceğiz yavaş yavaş. Barbekümüz bu. üç yaşında iskanı var. Denize iki kilometre yakınlıkta. üç artı birdir. Mutfağı ayrıdır. Burası da barbekü alanı. Ancak evin bu, bu kısmı çok keyif alacağınız bir alandır. Üstünde de güneş kırıcılar var. Kamera sistemi var. Alarm var. Yerden ısıtma var. Full akıllı bir ev. Bu bölgelerde özellikle son üç hafta veya dört hafta oldu. Müthiş bir talep var. Yani Ülkemizde birçok yerde, işte büyük şehirlerde, metropollerde biraz faizler yüksek vesaire diyoruz ya, ama burada sanki burası Türkiye'nin başka bir yeri. Burada hiçbir durgunluk yok arkadaşlar. Buna emsal evlerin birçoğu satıldı. Zaten eğer kanalıma bakarsanız hepsinin satıldığını da göreceksiniz. Şimdi bu tarafı da göstermeye çalıştık. Terlik giyip eve doğru yol alayım. Can, ben sana iki terlik bıraktım, sen de giy. Çünkü sitem eder insanlar. Evet, şimdi evimize merhaba diyeceğiz. Bu katta salon, ayrı mutfak var. Eşyalı, üç yaşında. Duvarlardaki İtalyan boyaları gösterdik. Bakın bunlar İtalyan boya. Evin beyni burada. Yerden ısıtmalı kablo başları burada. Koridorda gelince bu terekler, bu raflar, evet, salonu gösteriyor. Buradan salonu da görüyorum. Bunu böyle betimlemeye çalıştık. Şimdi üç yüz üç metre arsa içinde tek başına müstakil üç yaşında bu özelliklerle, bu eşyalarla donanımlı güzel bir ev arkadaşlar. Benim sevdiğim bir abim var. Dostum Afyon'a da selam. O da bu ev içinde kalmıştı. Çok sevmişti. Başka bir ev aldı. Hala böyle bazen acaba diyor. O yüzden Ayhan abiye de selam. Ona da işte içimden geldi. Salonumuz bu arkadaşlar. Salon bu. Avizeler, perdeler, yerden ısıtma. Ondan sonra bu e, kalorifer sistemi zaten yerden ısıtma da bunun da başka bir şekli varmış. Bu hem ısıtıyor hem soğutuyor arkadaşlar. Hem ısıtıyor hem soğutuyor, yani klima yerine. Bunları da söyledik. Isı pompası takılıdır. Hani Didim'de doğal gaz yok diyoruz ya. Şu anda işte doğal gaz varmış gibi ısı pompası da takılı. Onu da beyan edelim. Salonu gösterme çabasındayız ki gösterdik. Salonumuz bu. İçindeki eşyalar böyle. Zaten alınca da bizimkiler bu halde almıştılar. Ve şuradan azıcık salondan çıkınca bu terası da göster. Yağmurun hemen arefesinde, yağmur sonrası, yağmur sonrası yağmurun arefesinde mi oluyor? Arefesi öncesi mi oluyor? Ya biz de yağmurun hemen sonrasında çekiyoruz tabii. Çok güzel rahmet yağdı. O yüzden o e, bambu takımları falan biraz yağmur almış, biraz kirlenmiş. Dışarı çıkamıyoruz. Dışarı çıkınca içeri girince kirleteceğiz. Burası da mutfağımız. Mutfak ayrı mutfak arkadaşlar. Tamamen ayrı mutfak. Dört tarafı açık, müstakil bir ev. İlginizi çekerse WhatsApp ücretsizdir. Belki isteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü ne olur? Gelir bakarsınız, belki bir indirim olur mu? Gaybı Allah bilir. Burası da mutfak. İşte mikrodalga, buzdolabı, burası ne? Bulaşık makinesi. O diğer tarafta ocak, dablumbaz vesaire. Mutfağa bir gelmişken şu koridorda bir betimleyelim.
Evet arkadaşlar, koridorumuz da bu. Bakın koridor böyle ta buralara kadar uzanıyor. Merdiven sandıklı merdivendir. Bu hem alttan hem üstten merdiven var ya, işte buna bildiğim kadarıyla sandıklı merdiven derler. İtalyan boyaları bir daha gösterelim. Bunlar biraz pahalı, külfetli. Merdiven e, güzel, rahat, meşin bir merdivendir. İşte İtalyan boyaların bir şeyi daha var, bir çeşidi daha var. Hangi çeşidi, hangi çeşidi? Bakın tek parça granit gibi gözüküyor. Böyle muşamba gibi gözüküyor. Tabii kir tutmaz, bir şey tutmaz. Özellikle merdiven kovaları biliyorsunuz hanımefendilerinin biraz korkulu rüyası, kirlendi, eşya indi, eşya çıktı falan. O, o vesileyle e, İtalyan boya oluşu çok güzel olmuş. Şimdi bu merdiven kovasını göstereceğiz. Zemin üstü birinci kata çıktık ya. Bu odayı göstereceğiz. Yani bu alanı göstereceğiz. Bu da merdiven kovası. İtalyan boyalarında kasıt bu. Böyle çıtalar da süslemiş. Koridorumuz böyle. Bu katta üç oda var arkadaşlar. Koridoru gösterdik. Madem gelmişken bu banyoyu da gösterelim. Banyo aradan çıksın. Evet. Bu da geniş kocaman bir banyo. Çift camlı, böyle buz camlı, buğulu cam koymuşlar. Birçok kişinin istediği e, duşakabin, banyo işte bu yönde. Çamaşır makinesi ile kurutma makinesini de buraya koymuşlar. Arkadaşlar işte çamaşırla kurutma ikisi de bu alanda. Bunları da gösterdik. Şimdi acaba bir boy aynası da var burada. Arka odayı gösterelim. Yerden ısıtma, hem ısıtmalı hem soğutmalı bir klima sistemi var. Isı pompası takılı, akıllı ev, eşyalı ev. İşte yüz seksen metre herhalde bunun kapalı alanı var. Yani bizimkiler imar durumu her ne kadar bir şey olsa da bazen süsle müsle evi daha da büyütüyorlar. Bunu da arz edelim. Bu da bizim birinci odamız arkadaşlar. Birinci odamız bu. Efeler Mahallesi'nde altyapı üst yapı olan bölgededir. Bunu da arz edeyim. Burada evet birinci oda ve içindeki banyo. Birinci oda ve içindeki banyo. Şimdi burayı da gösterdik. Eksik anlatamadığımız bir şey varsa emin olun yani beceremeyişimizdendir. Yani biz yoksa eteklerimiz zil çalıyor. Size her şeyi gösterme çabasındayız. Neyse bu balkonu da göster. Yapabildiğimizin en iyisini yapıyoruz. Biz en iyi sunum yapıyoruz. Biz çok iyiyiz, sütten çıkmış ak kaşığız demiyoruz. Ama biz de ekmeğimiz için uğraşıyoruz. Size diyoruz ev satlıktır, bir şeyler satlıktır diyoruz. Umarım faydalı olmuş hem bize hem size. Önce can, sonra canan. Önce hani derler ya bir bağ iki sağ. Önce biz kendi işimize saygımız var, sonra size var. Önce size var, sonra bize mi var desek. Neyse bu da etti. İkinci oda arkadaşlar. Oda metrekareleri geniş. Birinci oda genişti. Bu da geniş. Kaliteli, böyle etli, geniş Gardıroplar vesaire koymuşlar. Yataklar yine öyle. Bazı ufak mekanlar var Kuşadası'nda, Didim'de. Bu yatak ölçülerinden biraz çalmışlar, ufak koyuyorlar. Geçen bir ev çektik. O ev çok güzeldi. Yatak bu kadar yani bunun burası yok. Çift kişilik yatak. İşte bazen de öyle oluyor. Bu neredeydi? Çin'de mi, Japonya'da mı ufak arabalar yapıyorlar? Ne için? İşte çok yer kaplamasın için, otopark sıkıntısı olacağından. Bizimkiler de oda ufak olunca yatakları mı ufak yapmışlar diye çağrıştırdı. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Üçüncü odamız da bu. Yatak başlarında aplikler var. Yağmur sonrası çektik. Olsun, her şeyde bir hayır var. Birkaç gündür yağmurdu, videomuz kalmamıştı. Biz de yarın kim bilir ne olacak, bugünün işini yarına bırakma dercesine size bu saati seçtik, çektik. Ev bu. Eksik bir şey anlattık mı? Arsa üç yüz üç metre, yüz seksen metre kapalı alanı var. Fiyatı on üç milyon sekiz yüz bin T L. Fiyata biraz da pazarlık var. İyi bakan iyi görür. İyi bakan, güzel bakan güzel görür. Onları da söyledik. Ondan sonra daha da sonra da sonra başka bir şey kalmadı. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler arkadaşlar.